Efendim öncelikle sizleri tanıyalım mı? Sizden başlayalım.
Evet, ben Hacer Çelik.
Evet.
Rical Çelik, fotoğrafçıyız ikimiz de.
Nasıl başladı bu serüven?
Sokak fotoğrafçılığından başladım aslında ben.
Hı hı.
Ee, başla yani devam ettikçe sokak fotoğrafçılığına ilgim arttıkça daha çok biraz da e, hani gelin damat aile çekimlerini yapmak istedim.
Evet.
Hani o e, şeye yöneldim, sektöre yöneldim.
Hı hı. Peki sizlere nasıl ulaşıyorlar? Süreç nasıl işliyor?
Biz home office olarak çalışıyoruz.
Hı hı.
E, freelance zaten internet üzerinden çalışıyoruz. Daha çok oradan mesela Instagram hesabımızdan Google'den aratıp e, bulduklarında oradan e, mail yoluyla ya da e, mesaj yoluyla ulaşıyorlar.
Bu hizmetlerimizi biraz anlatalım.
E, dış çekimde mesela gelin damat çekimlerinde işte nişan, kına, e, düğün, e,
Hı hı.
Aile çekimleri, doğum öncesi çekimleri yapıyoruz.
nikah. Evet, sonra aile çekimlerimiz var. Doğum öncesi hamilelik denilen.
Bebek bir yaş çekimlerini bu son dönemlerde çok yapıyoruz.
Hast- hastane ortamı ve stüdyo ortamı hariç diğer bütün özel gün çekimlerimizi yapıyoruz.
Evet.